Merhaba arkadaşlar, Bir Trader kanalıma hoş geldiniz. Eğer videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak beni desteklerseniz sevinirim. Türkiye ve dünya gündemini ilgilendiren bazı ekonomik gelişmelerle yayınımıza başlıyoruz. F E D yetkililerinden ekonomik toparlanma için daha fazla destek çağrısı yapıldı. Çin'den Trump'ın pandeminin Çin'den sorumlu tutmalıyız sözlerine yanıt geldi. Çin, A B D Başkanı Donald Trump'ın Birleşmiş Milletler yetmiş beşinci Genel Kurulu'ndaki konuşmasında dile getirdiği bu pandemiyi dünyaya salan ülke Çin'i de sorumlu tutmalıyız sözlerine tepki gösterdi. Bazı ürünler için ilave gümrük vergilerinin süresi uzatıldı. Trump, Amerikan halkını olabildiğince erken grip aşısı olmaya çağırdı. New York Times meydanındaki yılbaşı kutlaması Covid on dokuz nedeniyle bu yıl sanal ortamda yapılacak demişler. Merkez Bankası Wall Street'in önünde önde gelen bankalarının tahmin ettiğinin aksine politika toplantısında faiz değişikliğine gitmeyebilir demişler. Kuzey Kore sularına giren Güney Koreli'yi vurarak öldürdüler arkadaşlar. A B D'nin Kaliforniya eyaleti iki bin otuz beşe kadar iklim değişikliğiyle mücadele kapsamında benzinli ve dizel araçları yasaklama kararı aldı. Almanya İFO Güven Endeksi Eylül'de yükseldi. Almanya'da İFO İş Dünyası Güveni Eylül ayında doksan iki nokta beş seviyesinden doksan üç nokta dörde yükseldi. J P Morgan, A B D'li otoriterlerin manipülasyon soruşturmalarıyla ilgili olarak uzlaşmaya varmak için bir milyar dolarlık rekor ceza ödemeye hazırlanıyor. Fed Başkanı Jerome Powell, eylemlerimiz hiçbir şekilde Wall Street'teki ağrıyı hafifletme girişimi değildir dedi. Son yirmi dört saatte bin yedi yüz altmış yedi kişiye Covid on dokuz tanısı konuldu. İspanya ekonomisi ikinci çeyrekte yüzde on yedi nokta sekiz daraldı. Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Avrupa Birliği Komisyonu Başkanı Ursula von der Leyen ile video konferansla görüştü. A B D ekonomik faaliyetteki sağlam büyüme sürüyor. A B D'de bileşik P M I Eylül ayında elli dört nokta dört seviyesinde çıkarak büyüme bölgesindeki seyrini sürdürdü. İran'da döviz tarihi rekor kırdı. İran'da serbest piyasada doların satış kuru ilk kez yirmi sekiz bin tümeni aştı. Euro ise otuz üç bin tümene yaklaştı. İran İstatistik Merkezi ülkedeki yıllık enflasyonu yüzde yirmi altı olarak açıkladı. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, hidrokarbon kaynakların fiyatlarındaki dalgalanmalara geçmişteki kadar bağımlı olmadıklarını belirterek Rus federal bütçesinde petrol ve doğal gaz gelirlerinin payı iki bin yirmi birde modern tarihte ilk defa yüzde otuza düşecek dedi. Merkezi A B D'de bulunan Johnson and Johnson şirketi yeni tip koronavirüse karşı geliştirdiği tek doz aşının koruyuculuğunu test etmek için geniş katılımlı nihai çalışmasını başlatıyor demişler. NATO, Türkiye ile Yunanistan arasındaki görüşmelerde iyi bir ilerleme kaydedildi dedi. Goldman, Citi ve H S B C çalışanlarının İngiltere'deki ofislerine dönüşlerini askıya alıyor. Rusya'nın en büyük teknoloji şirketi Yandex, ülkenin önde gelen özel bankalarından Tinkoff Bankası'nı yaklaşık beş nokta beş milyar dolara satın almaya hazırlanıyor.
Koronavirüs vakalarında sert artışlar kaydedilmesiyle Avrupa'da bu ay satın alma yöneticileri endeksi verileri çoğunlukla beklentileri karşılamadı. Euro bölge, Euro bölgesinde Eylül ayında imalat sektörü satın alma yöneticileri endeksi elli bir nokta dokuzluk beklentilere karşın elli üç nokta yedi, hizmet sektörü P M I ise elli nokta altılık beklentilere karşın kırk yedi nokta altı seviyesinde gerçekleşti. Citigroup emtia görünüm raporunda altının yıl sonuna kadar rekora tırmanabileceğini belirtti. <clears throat> TikTok ve Oracle arasında imzalanması beklenen anlaşmanın denge esasına dayanmaması gerekçesiyle Çin anlaşma, anlaşmaya eskisi kadar sıcak bakmıyor ve devlet medyası anlaşmayı Amerika'nın tuzağı ve hileli oyun olarak nitelendiriyor. J P Morgan Brexit nedeniyle iki yüz otuz milyar dolarlık varlığı İngiltere'den Frankfurt'a kaydırıyor demişler. Covid on dokuz tespit edilen kişi sayısı otuz iki milyona yaklaştı. Fed'in açtığı swap hatlarının kullanımı azalıyor. Fed'in pandemi döneminde belirli merkez bankalarına dolar sağlamak için açtığı swap hatları Nisan sonunda dört yüz kırk milyar dolara ulaşırken on yedi Eylül itibariyle otuz dört milyar dolara gerilemiş durumda. Chicago Fed Başkanı Evans, Fed'in enflasyon ortalama yüzde ikiye yükselmeden önce de sıkılaştırmaya gidebileceğini söyledi. A B D Hazine Bakanı Mnuchin üçüncü çeyrekte güçlü perakende satışları, konut satışları, imalat sanayi büyümesi ve artan ticari faaliyetle desteklenen muazzam bir büyüme göreceğimize inanıyorum dedi. Türkiye'den bir Lozan Navtex'i daha. Türkiye İzmir İstasyonu'nda yayınladığı Navtex mesajında Libna Adası'nda Lozan Antlaşması ile belirlenen gayri askeri statüsünün ihlal edildiğini duyurdu. Facebook, İrlanda'nın veri yasağı yürürlüğe koyması durumunda Avrupa'dan çekilmek zorunda kalabilir. Tesla, Musk yirmi beş bin dolar değerinde elektrikli araba üretmeyi planlıyor demişler. Avrupa Birliği zirvesi koronavirüs nedeniyle bir hafta ertelendi. Trump yönetimi ve demokratlar geçici bütçe tasarısı, tasarısı üzerinde anlaştı. A B D Ticaret Bakanı Ross, Türkiye ve A B D arasındaki ticari ilişkileri değerlendirdi. A B D Ticaret Bakanı Wilbur Ross, A B D'nin Türkiye'ye gerçekleştirdiği sıvılaştırılmış doğalgaz ihracatının iki ülkenin yüz milyar dolarlık ticaret hacmi hedefine ulaşmasında kilit rol oynayabileceğini söyledi. Deutsche Bank maliyet düşürme hedeflerini karşılamak için Almanya'da yüz civarında şube kapatacak. Uluslararası Kredi Derecelendirme Kuruluşu Fitch Ratings, A B D ekonomisinin ardışık büyüme hızının bu yılın dördüncü çeyreğinde keskin bir şekilde yavaşlamasının beklediğini duyurdu. Türkiye'de inşaat sektöründe faaliyet gösteren firmaların brüt satışları iki bin on iki bin on dokuz döneminde yaklaşık beş katına çıkarak dört yüz yetmiş üç nokta altı milyar liraya ulaştı. TÜİK Tüketici Güven Endeksi Eylül'de seksen iki oldu. Kredi Derecelendirme Kuruluşu Moody's sekiz Türk şirketinin kredi notunu B ikiye düşürdü. Negatif görünümünü korudu. Haberlerimizi burada bitiriyorum. Herkese iyi trade'ler dilerim. Hoşça kalın.